El Berr. El Berr esması yaratıklarına karşı rahmet, mağfiret ve ihsanı bol olan, söz ve hareketlerinde mutlak sadık olan, bütün yaratıklarına rızık taksim eden, rahmetiyle muamele edendir. Takva sahibi kullarına kat kat sevap verendir. Güzel düşünce duygularında ve kötülükten vazgeçtikleri için kullarını mükafatlandırandır. İsyan eden kullarını işledikleri günahlar oranında cezalandıran, ibadet ederek kendisine yönelen kullarına tevfik ve hidayetle muamele edendir. Berr'in çoğulu ebrar ve berere, iyi, sadık, itaatkar ve temiz anlamındaki melekleri nitelemek için kullanılır. Bir iyilik, iyi ve yararlı bir amel yapanı en az on katı ile mükafat vermesi, kötülük yapana, kötü ve zararlı bir fiil işleyene sadece misliyle ceza vermesi, iman edip salih ameller işleyenleri dünyada iyi bir hayat yaşatması, onları yaptıklarının daha iyisiyle ödüllendirmesi, karşılıksız bol rızık ve nimet vermesi onun ber olmasının sonucudur. Bir iyiliğe en az on kat sevap vermesi Allah'ın Berr isminin bir tezahürüdür. Jüpiter feleğinin esmalarından olan El Berr'in ebced değeri iki yüz iki, kodu dörttür. Kod ikiler cemal etki alır, tefrit haller sergiler. Kod beş, yedi, dokuzlar celal etki alır, ifrat haller sergiler. El Berr esmasında doğru algı ve anlayışa sahip olanlar, zikredip tefekkür edenler, insanlarla muhabbetli yaklaşım oluşturmakta zorluk çekmezler. Her halükarda iyilik bulacaklarına inanırlar. El Berr esması eksikliğinde kod ikiler insanlarla yakınlık kurmakta zorluk çeker. Onlardan iyilik geleceğine inanmazlar. Onlara karşı depresif, güvensiz olur. Onların ne düşündüğüyle ilgili endişeli ve fikirleri bulanık, kararsız tavırlar sergilerler. Hazım rahatsızlıkları yaşarlar. Sıkıntı yaşadıkları ortam, iş ve insanları bırakıp kaçmak isterler. El Berr esmasının eksikliğinde kod beş, yedi ve dokuzlar muhabbetli yaklaşım sergilemekte, yakınlık oluşturmakta zorlanırlar. Yargılayıcı, mükemmelliyetçi, hiçbir şeyi beğenmeyen tavırları Aşırı çalışmaya düşkün, ezici, başkalarının otoritesine tahammülsüz, aşağılık ve üstünlük kompleksi olan tavırlar ilişkilerinde sıkıntı yaşamalarına sebep olur. İlişkilerinde tahammülsüz olmaları da onları zora sokar. İnsanlardan kaçabilirler. İlişkilerimizde çıkarsız, ince, yumuşak, merhametli, tevazu ve cömertliği ön planda tutmalıyız. Vaktin itidal ve erdemlerini tefekkür etmeliyiz.